Bu da tereyağımızın sesi. Tadını sen koy tezgahından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün elimizdeki malzemelerle yine durum kurtarma yemeği yapacağız arkadaşlar. Fakir İskenderi. Evet, fakir İskenderi. Şimdi niye fakir İskenderi? Tavukla yapıyoruz çünkü. Mesela bugün pazar, market kapalı. İftara az kaldı. Evde malzeme yoktu. Ben de baktım tavuk var. Geçen bir komşum da bana getirdi, fakir İskenderi yaptık dedi. İsmi de hoşuma gitti. Ben de öyle söylemiş bulunayım diye düşündüm arkadaşlar. Şöyle bir sunum da yapmış bulundum. Bunun için malzeme tedara- tedariğimiz çok basit arkadaşlar. Evdeki kıyıya köşeye saklanmış nimetler arkadaşlar. Şöyle mesela şöyle taş gibi ekmeğim var. Bir dakika. Şöyle nimet bismillah vurayım. Şöyle olmadı ama şöyle mikrofona yakın tabakta vurayım. Bir avuç ekmek bayat. Taş gibi olsa da fark etmez. Şöyle bir tane biber, bir tane domates. Bunu yemeğin yanında kullanacağım. Bir iki diş, yani bir diş koydum buraya görüntü olsun diye sunum yapıyorum ya hani. Bir tatlı kaşığından az salça, domates salçası. Biraz tereyağım var. Biraz da ince ince şöyle doğranmış tavuğum var. Bayağı bir ince ince doğranmış. Şu ekmeğimizi tavamın içine atıyorum. Tavamın altını açıyorum arkadaşlar. Şimdi bu aşamada ikisini aynı anda göstereceğim ki biraz böyle hızlı, biraz pratik bir tarif olsun. Şimdi ekmeğimizi tavaya attık. Benim ilk yapacağım şey bu ekmeğimin üzerine altı ısınırken yarım çay bardağından biraz daha az üzerine böyle süt gezdireceğim arkadaşlar. Bunu suyla da yapabilirsiniz. Ee, ekmeğiniz taze ise bunu yapmanıza gerek yok. Benim ekmeğim bayat ve bayağı bir sertleşmiş dolapta beklediği için. Şimdi o yüzden ben buna biraz aroma versin diye az bir şey süt ekledim. Şöyle bulduğum sıradan bir kapağı da koydum üzerine. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Buranın da altını açıyorum. Bunun içine de o yarım tatlı kaşığı salçamızı koyduk arkadaşlar. Üzerine biraz zeytinyağı döküyorum. Şöyle elimde biraz rendelenmiş domatesim var arkadaşlar. İsterseniz domates de ekleyebilirsiniz. Ben böyle sos yapacağım için bundan şimdi öyle aklıma geldi koydum şu an. Ekmeğim sütünü çektikten sonra tereyağımın bir kısmını ekmeğimin üzerine atıyorum arkadaşlar. Çok az bir şey de zeytinyağı atıyorum üstüne. Çok az bir şey ama.
Bunları iyice kavuruyoruz arkadaşlar. O sırada arkadaşlar burada yana tutuşan kardeşimin üstüne şöyle az bir şey su döküyorum ki böyle sosum kıvam alsın. Çünkü yağın içinde o salça e, ve domates kaldığı zaman arkadaşlar yağın hani böyle kızartma özelliğinden dolayı topak topak oluyor. E, gördüğünüz gibi suyu böyle koyduğum zaman kendini bıraktı arkadaşlar. Böyle bir e, macunumsu bir kıvam aldı. O yüzden buna böyle biraz karıştırıyoruz. Şimdi buna biraz baharat ekleyeceğiz birazdan. Sonra şu abimin yanına geliyorum. Bu abim baktım. Devam ediyoruz. Bunları iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Tereyağını böyle iyice yediriyorum ekmeğime. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Bu bir acil durum yemeği. Yani acil durum yemeği demeyelim de bu bir günü kurtarma yemeği diyelim ya. Öyle söyleyeyim. Günü kurtarma spesiyali diyelim arkadaşlar biz buna. Tamam, bu neredeyse hazır arkadaşlar. Şöyle biraz daha ekmeğimizin iyice ısınmasını bekleyeceğiz. Geldik kardeşimizin yanına. Bu gayet güzel bir sos oldu. İstediğimiz baharatları atacağız arkadaşlar. Ben buna biraz kırmızı biber atıyorum. Kırmızı toz biber. Kırmızı toz biberim bitti bu arada. Çok az bir şey sarımsak tozu ekliyorum arkadaşlar. Biraz karabiber. Biraz kekik. Sosumun altını kapattım. Sosum hazır arkadaşlar. Ekmeğimiz de hazır. Şöyle tavamızın dibine yayıyoruz. Şimdi şunu şöyle kenara aldım. Bu tavuğumun üzerine bir adet sarımsağımı atıyorum arkadaşlar. Şöyle ince ince doğrayıp bunu attım. Sonra bunun üzerine istediğiniz baharatları atabilirsiniz arkadaşlar. O sizin üzeri, şey, sizin tercihinize kalmış. Hiçbir şeye tuz atmadım. Sadece tavuğun üzerine tuz atıyorum bu arada. Bilginiz olsun. Karabiber attım ve pul biber ekliyorum arkadaşlar. Ve tabii ki son olarak çok az bir şey zeytinyağı. Hiç burada karıştırmadan arkadaşlar direkt tavamızın içine atıyorum. Tavamızın altını da yüksek ateşe getiriyorum arkadaşlar. Bunu burada pişirmeye başlıyorum. Bu tarz yüksek ateşli yemeklerde arkadaşlar, özellikle tek porsiyonluk yemeklerde tavanız kullanacağınız malzemeden daha geniş olsun ki kullandığınız e, ürün, et her neyse e, suyunu bırakmasın mümkün mertebe. Her yüzeyi yere, her yüzeyi tavaya değsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tavuğumuz da hazır. Şunu tekrar böyle tavuğumu, pişen tavuğumu arkadaşlar ekmeğimin üzerine yerleştirdim. Sos yaptık ya az önce. Şöyle üzerinde hafiften bir yağ kaldı arkadaşlar. Şöyle. Bu fazlalık, fazla yağı tereyağımla birlikte kullanacağım arkadaşlar, zeytinyağını. Kalan tereyağımı bunun içine attım arkadaşlar. Yine abimizin olduğu yere geldik. En son olarak da şöyle bir şey yapıyorum. Bir tane biberimi atıyorum. İki tane domatesimi atıyorum. Bu kadar. Şu tavamda domates ve biberim var. Şu tavamda tereyağım var eriyor. Bu tarafta da sosum var arkadaşlar. Şimdi kuş bakışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik en heyecanlı yerlerine doğru. Şöyle iki kaşık yoğurdumu atıyorum kenarına. Aldım biberimi. Kenarına koydum. Of, çok sıcak. Şöyle domatesimi aldım. Diğer domatesimi de aldım. Hazırlamış olduğum sosu döküyorum arkadaşlar üzerine. Böyle bir şey yok. Vallahi günün kurtarıcısı değil bu. Farklı bir şey oldu ya. Şöyle hepsini yoğurdumun üzerine de döktüm arkadaşlar. Bu da tereyağımızın sesi. Böyle bir lezzet yok arkadaşlar ya. Böyle bir güzellik yok. Arkadaşlar tam iftara yetişti. O yüzden hemen löpür löpür götüreceğim. Hatta biraz da geç kaldım. Şöyle bakın arkadaşlar. Yapmış olduğum ekmek, tereyağı, sosu ve yoğurdu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bazen etten daha lezzetli bile oluyor. Ben bazı yemeklerde arkadaşlar tavuğu etten daha çok seviyorum. Yani bu çok güzel bir lezzet. Tabii ki et İskender'in yerini alamaz ama buna da haksızlık etmemek lazım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.